Günler süren saniyeler, kalbimin ritimleri bozuk, kötü haberlerin ben miyim nedeni? Küçük hesaplar peşinde bütün bildiklerim. Hesaplar peşinde bütün bildiklerim. Sabahın karanlığında cebimden çıkan şu para. Yaklaş gözlerimde yaşam belirtisi ara. İllegal çarelerle gel yanıma. Terk edilmiş köpeklerden özgür değiliz dünyada. O zaman ver şişeyi. Dünyadan hızlı döndüm, gezegenler kusar seni. Elimde hiç olmayan nedenler var, çekil geri. Bak film çekilir gibi, bak pimim çekildi benim. Kulak versen onların sesine, karamsarlık zannettiğin lanet farkındalık neyse. Döndü ışıklarım kırmızıdan yeşile, dinle sakın düşme dostum ışıkların peşine.
Hiç ışık yok farkındayım. Beni bugün ayık, beni bugün ayılt. Hey sen dalgın kadın, beni bugün ayık, bana biraz sarıl. İçine düşmüş karanlıkların, bu serseri mayın. Beni bugün ayık. Arıyorum ama artık kayıp. Bu okyanustayım. Benim batan kayık.
Günler süren saniyeler, kalbimin ritimleri bozuk, kötü haberlerin ben miyim nedeni? Küçük hesaplar peşinde bütün bildiklerim. Hesaplar peşinde bütün bildiklerim. Sabahın karanlığında cebimden çıkan şu para. Yaklaş gözlerimde yaşam belirtisi ara. İllegal çarelerle gel yanıma. Terk edilmiş köpeklerden özgür değiliz dünyada. O zaman ver şişeyi. Dünyadan hızlı döndüm, gezegenler kusar seni. Elimde hiç olmayan nedenler var, çekil geri. Bak film çekilir gibi, bak pimim çekildi benim. Kulak versen onların sesine, karamsarlık zannettiğin lanet farkındalık neyse. Döndü ışıklarım kırmızıdan yeşile, dinle sakın düşme dostum ışıkların peşine.
Hiç ışık yok farkındayım. Beni bugün ayık, beni bugün ayılt. Hey sen dalgın kadın, beni bugün ayık, bana biraz sarıl. İçine düşmüş karanlıkların, bu Serin ayın beni bugün ayık.
Sakın, sakın, dur, sakın. Sakın.
Aç kapıyı. Kapıları aç, kapıları. Geç yana. Ver onu ver.
Geç şu tarafa geç. Geç, geç.
Korkmayın tamam. Gidiyoruz. Hadi abi. Çek arabayı.
Dede çeksen ne olacak oğlum? Bu arabanın lastiği patlamış. Gitsek gitsek yüz metre gideceğiz zaten. Bu çocukları indirip yürütmemiz lazım.
Tamam çocuklar. Korkmayın. Hadi yayan o zaman.
Hadi çocuklar gelin benimle gelin.
Biz gelmiyoruz.
Anlamadım.
Biz gelmiyoruz.
Çocuklar bak beni delirtmeyin. Sizi kurtarmaya geldik biz buraya. Ananız babanız sizi bekliyor. İnin şu arabadan evladım.
Karakuzular bırakır bizi gerekirse. Gelmiyoruz. Bizi indirirseniz Avni abilere doğru koşarız. Onlar bizi korurlar.
Ulan eşşoğlu eşekler.
Abi dur.
O parmaklarınızı kırırım lan sizin. Parçalarım lan sizi.
Dur dur dur. Bilerek yaptılar. Başka bir savaş var burada. Kaybettik mağlubuz.
Ne var lan sen?
Abi gittiniz mi siz? Gittiniz mi? He? Bak burası çok dayanmaz, bırakıyoruz biz.
Tamam lan bırak bırak. Parmaklarınızı kıracağım sizin eşşoğlu eşekler. Yürü yürü yürü.
Ne oluyor lan çocuklar? Gel lan gel. Gel lan. Gel gel arabaya. Gel. Oğlum şimdi değil, gel buraya anlat. Gel. Oğlum. Gel lan gel gel. Şurada ey ey. Ey sıkıyorlar ey. Çocuklara sıkacaklar geç.